Yağmurlar yağıyor bedenime. Tepeden tırnağa sırılsıklam şimdi her yanım. Yağmur sonrası kokar ya toprak ve çıkar ya ansızın bir gökkuşağı rengarenk. Düşlerim de öyle işte, yarınlara ve sana dair. Ne güzel şey değil mi sevmek ve sevilmek? Varsın sırılsıklam olsun her yanım. Yağmur sonrası toprak koksun bedenim. Benim derdim, benim derdim sırılsıklam olmak değil. Bir damla olsun yeter bana. O gönlüne aşk ile yağabilmek. O gönlüne aşk ile yağabilmek.